Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu Super Adventure oynuyoruz. Hadi bakalım. Bugün yanımda ablam da var.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım abla, gidelim.
Evet, şimdi arkadaşlar ilk önce Kaplumbağa Köyü'ne geleceğiz. Armina hadi gidelim.
Tamam gidelim abla. Ben kaybolabilirim. Dikkat et bana. Ay. Ay düşüyorum. Aa! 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 Abla şelale beni getiriyor. <laughs> Abla beni.
A'ya bas git. Zıpla, aferin.
Tamam abla, neredesin?
Sen ben nerede? Emre nereye gittin? Gel hadi, evet.
Kaplumbağa köyüne gidiyorum.
Kaplumbağa Köyü'ne git.
Ben dışarıda kaldım. Bunu biz de ablamla ilk defa oynuyoruz. Biz de bu oyunu biz de bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Hadi Armina geçelim.
Abla. Tamam. Oo, gir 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 gir.
Gel gel gel. Bence
Para kazan, para kazan, para. Kalp.
evet, paraları alalım.
Abla sen kalp arıyordun.
Yok, kalp şu an aramıyorum. Gel Armina. Şimdi evet, o tuşa bas. B'ye bas.
Ben az önce yumrukladım.
Evet hadi Armina çıkalım.
Çıkalım. Pırt pırt pırt.
Ay ya Armina öyle söylersen videoyu kapatırım.
Ay.
Gerçekten.
Tamam ya. Onu ben alacaktım.
Şimdi ilk önce ayıcık yakalamamız lazım. Gel Armina dur. Şelaleye gelme.
Aa tosba.
Ay Armina gel.
Nereye gideceğim şimdi?
Ha, dur dur oraya gitme. Of dur geliyorum yanına.
Aa tosba beni öldürdü. Abla tosbalar beni kovalıyor. Dikkat et.
Hı, öldürdüm gel.
Teşekkürler.
Kaç tane canım var? Şuradan bir tane can al.
İki tane canım kaldı.
Şuradan bir tane can al.
Üç canım artık.
Evet. Hah, evet hadi. Al. Bir kere zıpla taşa git. Hah, bir kere daha zıpla. Hah, gel.
Zıpladım.
Şimdi şuradan çıkacağız arkadaşlar. Buradan çıktığımızda bir köy gelecek. Köyde de ayıcık yakalayacağız. Gel Armina.
Ben zaten arada orada bugün yine keşfetmiştik bu oyunu. Orada bir tane ayıcık vardı hala inşallah. Aa yere düştüm abla.
Yap bakalım Armina.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir daha düşmem. Çünkü ben burada çok takılıyorum. Aşırı aşırı. Ay ucuna geldim yanlışlıkla. Zıpla. Zıpla. Bir daha zıpla. <gasps> Düşüyordum az kalsın.
Ay ben düşmüşüm. Haberim yok.
Aa! Düştüm ben de, Allah kahretsin.
Ay yanlışlıkla söyledim ya. Siz asla demeyin böyle kelimeler. Stresli olduğum için birazcık fazla.
Geçtim mi Armina?
Tosbağa beni kovalıyordu, artık kovalayamıyor değil mi? <gasps> Allah. <gasps> Beni kovalıyor Tosbağa.
Aa ben
Kaç! Abla bir canım kaldı.
ya bir tane eve gir Armina.
Bir tane eve mi gireyim? Orada beni kovalayamaz. Değil mi? Para kazandım az.
Armina ben öldüm. Yanlışlıkla şimdi.
2 saat reklam bekleyeceksin. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Sen seslen.
Arkadaşlar şimdi geri gidiyoruz.
Can alacağım. Can alacağım.
Hadi bakalım gidelim gidelim. Kalp alalım. Aa, Tosbağa'yı öldürdük az önce. Tosbağa daha geldi, öldürdük onu da. Burası neresi? Aa, onu ben hiç görmemiştim oynadığımda. Direkt orayı bas geçmişim. Yok, oraya gitmeyelim. Orası bizim en kötü yerimiz yani, suya düşeriz. En kötü bu oluruz. Yani öyle. Eğer siz de bu oyunu seviyorsanız, oynuyorsanız yorumlara yazın. Ve arkadaşlar videoya abone atmayı unutmayın. Ah! Ay ben buralarda hep takılıyorum ya.
Ben buraya geçip geliyorum.
Ben buraya geçip şimdi geleceğim. Arkadaşlar şimdi oraya geçtim geldim.
Evet hadi o zaman burada dikkatli olmamız lazım. Çünkü burada arılar var.
Burada bir tane...
Hoppa öldürdük.
Şimdi bu ayıyı kurtaralım. Abla ben yapabilir miyim buradaki işi?
Evet. Yap. Dur ben yapayım mı Armina?
Ah. Ama ben kurtarmak istiyorum.
Sen zaten beraber oynadığımız için kurtarıyorsun otomatikman.
Ben de can alayım.
Evet sen de can al.
Artık 3 canım oldu. Ayıcık merak etme, seni kurtaracağız. Tamam mı? Biz seni kurtaracağız. Bay bay.
Hayır yapma olmadı. Eyvah.
Orada bir tane para var. Onu alalım.
Aldık, kaçalım yine. Jöle'de bir tane para var. Oo, her yer para kaynıyor. Yok, oraya gidersem düşerim. O yüzden kaçıyoruz. Abla neredesin?
Bir saniye, ben ayıyı kurtarmaya çalışıyorum. Armina sen bir şeyleri ellemezsen sevinirim.
Ayıcık hadi. Bidi bitti bitti bidi bitti bitti bidi bidi bidi.
Aldık anahtarı.
Ben açabilir miyim? Bana ver, ben aç.
Açamazsın.
Seni kurtarıyorum.
Hayır, alamamışız. Anahtarı alamadık. Tekrardan yapalım. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu. Anahtar kayboldu. Heh, kurtar. Armina kurtardı.
Bir boks yaptım, kurtardım abla.
Aferin.
O öyle diyordu. Arkadaşlar şimdi ayıyı kurtardık. O yanlış yere atıyorum.
Ya Armina.
Sana kaç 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 kaç.
Heh, öyle. Hadi şimdi arkadaşlar başka bir yere gideceğiz. Gel Armina.
Evet, daha çok ayı kurtaralım değil mi?
Evet.
Gelin burada para kazana.
Armina gel.
Abla ben aşağıdayım. Gel burada bekliyorum seni.
Aşağıya mı atladın?
Burada daha çok para kazanak.
Tamam.
Anam.
Hı. Ben anahtarı aldım.
Ay başım dönüyor. Abla zaten ayıyı kurtardık. Artık geri.
Ayıyı kurtarmadık.
Kurtardık oradaki.
Kurtarmadık. Bu başka hesap.
Tosbağa kardeş, selamun aleyküm. Para alalım. Abla benim canım 40. Ay benim param 43.
Hı hı.
44. 44 benim canım param şu anda. Seninki de değil mi öyle?
Hı hı.
Bu şarkını be. Ay ya, kazan kazan. Şimdi 45.
Benimki de 45.
Çünkü ben az önce kazandım.
Şimdi 46 değil mi?
Evet.
Hepimizin kazandığı paralar birbirimize gidiyor.
Evet.
Armina neredesin?
Buradayım abla. Bak burada koşuyorum.
Hı hı.
<laughs> Aa, başım dönüyor. Gidemiyorum. Burası çok kötüymüş ya. Arkadaşlar asla denemeyin. Şimdi ayı kurtaralım abla yine.
Bir saniye.
Tosbağalar orada bizi bekliyor aşağıda.
Bak Armina.
Nasıl küp oldun abla?
Abla nasıl küp oldun? Abla nasıl küp oldun? Ağaç oldu şimdi. Abla nasıl oldun?
Anne beni bul. Hı hı. Değilim ki.
Burası değil. <gasps> Burada. Burası.
Evet.
<laughs> Abla nasıl oluyorsun? Bana da söylesene be.
Boş ver hadi gel. Başka ayılar kurtaralım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi başka ayılar da kurtaracağız.
Şimdi gölün altına gidiyoruz.
Oo! Kaç kaç kaç. Abla gölün altına gireyim mi?
Ne?
Atlayayım mı?
At.
Atladım ben.
Atladın mı? Dur. Dur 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 ben de geliyorum. Atlıyorum. Atladım. Neredesin? Gel hadi.
Ben zaten alttaydım ki.
Hadi hadi hızlı.
Neredesin abla?
Ya Armina.
Ha alttasın, gördüm.
Buradayım buradayım. Alta dal sen. Beni takip et.
Aa sürem gidiyor.
Gel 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 gel.
Bir dakika, nereye gideceğiz?
Ya dur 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 dur. Dur. Bak neredesin şu an?
Buradayım, arkandayım.
Dal.
Ay.
Beni takip et. Gel gel gel.
Bir dakika. Gelemiyorum.
Ya girmiyor. Dur dur.
Giremiyorum. Ha girdim. Aa benim sürem bitiyor abla.
Dur dur. Dur. Heh.
Ha tamam. Geldim şükür. Abla ben yukarıya çıkıyorum, orada buluşalım.
Tamam hadi ben de yukarıdayım. Ben de buradayım. Of ya bir de anahtarı vardı değil mi?
Yo bir tane sadece yumruk yapacaksın abla.
Ah. Yumruk at. Dur.
Sen de, sen de.
Ben yaptım. Hadi gidelim.
Birlikte. Abla ok. Oku
Oku takip et ve in.
İneyim, öyle mi yapacağız?
İn in in. Dur.
İndim şimdi.
Dur.
Gidelim arkadaşlar şimdi. Gidiyoruz. Ay balık bizim popomuzu ısırmasın. Get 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 get. Abla seni bekliyorum.
Hadi şimdi hayır sen çık sen çık.
Ay abla bana böyle bir şey oldu. Tamam.
Hadi sen çık. Arkadaşlar devamı part 2'de de.
Arkadaşlar devamı part 2. Herkese görüşürüz. Bay bay.